Filistin'in Gaza bölgesinde evler üzerine bombalar yağıyor. Medya buna kısaca savaş deyip geçiyor. Oysa bu savaştan dolayı azap çeken ne kadar masum insan var. 5-6 yaşlarında iki çocuk evlerin önünde duruyor. Birden bir asker önce anne babayı tarayarak öldürüyor. Sonra çocukları silahlarıyla tarıyorlar. Bu aileden tek bir çocuk sağ kalıyor. 10-12 yaşlarında. Olanların yan sokaktan izlemiş. Onun acısını tahmin edebilir miyiz? Eminim ki hayır. Sevgili izleyicim, şimdi insan hayatında acının, ıstırabın niteliklerine bakmak isterim. Fiziksel acının yanı sıra psikolojik acının da somut bir yeri olduğunu gördük. İnsanın kötü davranışlarının ortaya çıkardığı acılardan söz ettik. Bu konuda günah sözcüğünü de kullandım. Günahlarımız kesinlikle acı ve elem oluşturmaktadır. Bunu kabul etmeliyiz. Günah derken açık seçik günahlardan başka bir de günah işleyen ile Tanrı'dan başka hiç kimsenin bilmediği günahlar vardır. Gizli günahlar. İşte bunların yarattığı ıstırap bambaşkadır. Bilmiyorum, siz böyle bir ıstırap altında inlediniz mi? Ağladınız mı? Başta demiştim ya, ıstırabın insan yaşamında belli bir yeri vardır. Şimdi size başka bir şey daha söylemek istiyorum. Günahlarımız konusunda vicdan azabı çekip bu günahlar için gözyaşı dökersek, pişman olursak en olumlu ıstırabı yaşamış olacağız. Neden diye soracaksınız. Çünkü insanı gerçek tövbeye yönlendiren acılar ve ıstıraplar bunlardır. Çağların başından bu yana insan ıstırap konusunda pek çok yazı yazdı. Eyüp peygamberi bilirsiniz. Onun hakkında Eyüp'ün sabrı diye söz ederiz çok kez. Acılar içinde kıvranırken şöyle seslendi Eyüp. Kadından doğan insanın günleri kısadır. Sıkıntı ile doludur. Eyüp acının, ıstırabın ne olduğunu çok iyi biliyordu. Acının, ıstırabın niteliklerinden söz ediyoruz şimdi. Acının öyle bir niteliği var ki getirdiği sonuç ıstırap çeken kişinin gösterdiği tepkiye göre değişiyor. Evet, getirdiği sonuç bu acının çok ilginç bir özelliğidir. Bunu iyice kavrayabilmek için şöyle düşünelim. Istırapla başlayıp yine de ıstırapla sona eren insan varlığının orta yerinde bir boşluk vardır. Fiziksel yasalardan biliriz ki o boşluk boş kalamaz. Fiziksel yaşada boş alan her zaman doldurulmalıdır. Onu bir şeyler dolduracaktır. Istırabın yarattığı bu boşluk boş kalamaz. O boşluğu ya Tanrı'nın tatlılığı dolduracaktır ya da ıstırabın acıları. Istırap çekerken Tanrı'yı yaşamımızın dışında bırakmamaya dikkat etmeliyiz. Onu acılarımızın dışında bırakmakta diretirsek hayatımız acılık kökleriyle dolacaktır. Acı çekerken çok kez ya Tanrı'yı suçlarız ya da Tanrı yokmuş gibi davranırız. Biliyor musunuz, ıstırabı en çok anlayan kimdir? Tanrı'dır. Yalnız bilgi açısından değil, görgü, tecrübe açısından da insan ıstırabına her açıdan ortak oldu Tanrımız. O acıyı iyi anlayan Tanrımız bizi ıstıraplarımız içinde kendi tatlılığıyla doldurabilir. Bu sonsuz bilgeliğinde Tanrı ıstırap denen bu acı tecrübenin yaşantımıza işlemesine izin vermektedir nedense. Istırabın neden yaşamımızın bir parçası olduğunu öğrenmek istersek, bunu çok iyi bilen Tanrı'nın kendisini anlamalıyız. Unutmayalım, hala acının ve ıstırabın niteliklerinden söz ediyoruz. Bu son nitelik, acı çeken kişinin tepkisine göre değişen bir niteliktir. İşte bunu incelemeye devam edeceğim şimdi. Kutsal yazılara göre Tanrı iyidir. O zaman ıstırap konusunda bir soru hemen kafamıza gelir. Tanrı iyi ise neden eleme, ıstıraba, acıya izin verir? Yanıt o kadar kolay değildir. Önce iblisin var olduğunu kabul etmeliyiz. Tanrı hep iyi ise kötülük Tanrı'dan değil, iblisten geliyor olmalı. Kötülüğün ürünü olan acı ve ıstırap da insanı sürekli acıda, ıstırapta görmek isteyen iblistendir. Kutsal söz bize diyor ki, Tanrı şeytanın işlerini bozmak amacıyla yeryüzüne indi. Şaşırtıcı biçimde iblisin kötüye kullanmak istediği acıları Tanrı ne yapıyor? Ona iman edenlerin yaşamlarında iyiye kullanıyor. Günahtan söz ederken unutmayalım ki günah da iblistendir. Önce kendisi Tanrı'ya baş kaldırdı ve sonra insanı günaha sürükledi. Günahından dolayı kaybolmuş insan ıstırap içinde çalkalanıyor. Ama Tanrı'nın kesin amacını hiçbir güç ya da etki sarsamaz. Tanrı ıstırabı insanın yararına ve aynı zamanda kendi yüceliğine kullanmasını çok iyi biliyor. Acı ve elem konusunda insan hayatında ne yapar biliyor musunuz Tanrı? Acıyı, ıstırabı bir çeşit temizleme malzemesi olarak kullanır. Şimdi açıklamak isterim bunu. Her insanın varlığında bir sürü ahlaki kirlilik bulunur. Belki kişi bunların farkında bile değil ve başkaları bunları göremez. Ama Rab her şeyi bilir. Sen kendi başına yaşam kirliliğini temizlemeye koyulamazsın. Çünkü neyin kirli, neyin temiz olduğunu bilmiyorsun. Neden? Çünkü ilkin senin gururun bunu görebilmeni önler. Temizleme işini ancak Tanrı yapabilir. İşte burada acı, ıstırap Tanrı'nın elinde bir temizleme aracı olarak kullanılır. Bu konuda Zekeriya peygamber aracılığıyla şöyle seslendi. Gümüşü temizlercesine onları temizleyeceğim. Altını denercesine onları deneyeceğim.
Acılar, sıkıntılar, altını gümüşü eritecek olan ateşe benzetilir burada sevgili izleyicim. Ateş eritilen altın ya da gümüşün pisliklerini yüzeye çıkardığı gibi, sıkıntı ve elem kendisini Tanrı'ya teslim etmiş olan kişinin yaşamındaki pislikleri, günahları ortaya çıkarır. Ama iş orada bitmez. Tanrı usta bir kuyumcu gibi gelir, yüzeydeki pislikleri, günahları bizden sıyırıp alır. Onun amacı nedir? Şeytandan kaynaklanan acıları, ıstırapları kullanıp bizleri saf altın gibi temiz kişiler yapmaktır. Malaki peygamber de aynı düşünceyi şöyle açıkladı. Gümüş tasfiye eden ve temizleyen kişi gibi oturacak, Tanrı'dan söz ediyor. Onları altın ve gümüş gibi tasfiye edecek. Rabbe doğrulukla sunu sunacaklar. Demek ki ıstırap Tanrı elinde olumlu bir alettir kardeşim. Belki diyeceksin ki Tanrı için bu kolaydır. O yükseklerde oturmuş insanın acılarını seyrediyor. Kendisi acıdan, elemden ayrı, bizim durumumuzdan ne anlar ki? Böyle düşünüyorsan hata ediyorsun. Bu Tanrı ıstıraba ıraktan seyirci kalmadı. Tam tersine ıstıraplarımıza doğrudan doğruya ortak olan sevgi babasıdır. Nasıl yaptı bunu biliyor musunuz? Yücelerden İsa Mesih'in kişiliğinde dünyaya geldi. Acı çekti. Çarmıh üzerinde. İnsan ıstırabıyla özdeş oldu. Tanrı'nın kendisi Mesih İsa'nın kişiliğinde en korkunç insan ıstırabına girdi. Istırap kadehinden dibine kadar içti. Acıyı tecrübe etti. Ademoğulları ile bir sayıldı ve acılar içinde öldü. Bu nedenle insanın ıstırap çekmesine izin verir. Istırabı çok iyi anlıyor. İstemez ama ıstırap evrensel bir yasa olarak var olduğuna göre izin verir buna. Istırabın bir başka özelliği daha. Acı çekmeden kurtuluşumuz sağlanamazdı. Bir özellik, acı olmadan kurtuluş sağlanamazdı. Tanrı haç üzerinde, Mesih'in kişiliğinde insanı günahtan kurtarırken insanın ıstırabına ortak oldu. İnsana olan o sınırsız sevgisini bu şekilde kanıtladı. Mesih'in çarmıhı insan ıstırabına anlam veren tek olaydır. Mesih'e bakan kişi ıstırabın gerisinde Tanrı'nın sevgisini görecektir. İnsanın yüzyıllar boyunca çözmeye çalıştığı elem gizinin bir çözümü vardır aslında. Istırap içerisinde kanını akıtan, canını veren kurtarıcı Mesih'i bilmekle bu çözümü ulaşabiliriz. Onu bilmeyen en anlamlı bilgiden yoksundur demektir. Karanlıktadır. Bilmem sen şu anda acı çekiyor musun kardeşim? Sen yaşamını Mesih İsa'ya bağladın mı?
Bağlamamışsan çektiğin ıstıraplardan bir anlam çıkaramazsın. Mesih bağlısının ıstırapları kadar ya tecelli değil, yaşam akışını yücelik aşamasına getiren bir basamaktır bu. Kutsal kitapta inanlıya şöyle bir uyarı vardır. Mesih'in adına bağlılık nedeniyle eğer aşağılanırsanız mutlusunuz. Çünkü yüceliğin ruhu, Tanrı'nın kendi ruhu sizin üzerinizde barınıyor. Ama sakın olmaya ki sizlerden biri adam öldüren, hırsızlık eden, kötülük işleyen, başkalarının işine burnunu sokan kişi niteliğinde işkenceye düşsün. Tanrı elemi her insanın yaşamında iyiye kullanabilir. Sen elem mi çekiyorsun? Tanrı seni kendine çekmek ister. Elemlerini sevince, acılarını tatlılığa dönüştürmek ister. Kendisinde hiçbir suç bulunmayan İsa bizim için elem çekti. En ağır yargılama ile haça çakılan bu kişi, yeryüzünün en suçsuz ve günahsız insanıydı. İşte Mesih'e ilişkin şaşırtıcı giz budur. Mesih bağlısının çektiği ıstırap her tür kötü ve çirkin işten arı olunca o ıstırap Tanrı'yı yüceltiyor.